Bu nereden geldi bu hastalık? Bu derin devlet yapısı. Derin devlet yok mu? E derin devlet ya daha önceden de konuştuk ama hocam konuşsan da konuşmasan da millet almıyor bunu.
O konuyu o konuyu o konuyu bir sonraki video için soracağım inşallah.
Niye biliyor musun? Bunda birçok kişinin sorumluluğu var. Kenara çekilmiş birçok insan sorumluluğu var. Ya Samanyolu T V'de sen adama yedi yirmi dört bir kurul koyup o kurulda böyle gizli kapılı kapılar arkasında kararlar alınıyor diye verirsen, sürekli verirsen şırınga gibi bunu, bugün biz evrakta böyle yazıyor desek bile adam inanmaz bize.
Evet. Evet, o konuyu da bir sonraki bölümde inşallah konuşacağız.
Yani Ercüment Ovalı'nın mevzusu size yapılan nasıl yapıldıysa bu adama yapılmıştır.
Hı. Ercüment Ovalı.
Bu adamın bir bağlantısı var mıdır yok mudur bilmiyorum ama örgüt üyeliğinden bu adam ceza aldı o dönem. Yani ceza alanlardan bir tanesi. Ama adamla ilgili de ciddi manada delil yok. Yani ciddi manada delil yok.
Konuşulan sadece bu telefon konuşmaları sorulmuş adama.
Telefonla konuştu diye de he, bu adama da altı buçuk yıl ceza verilmez yani. Ben adamı savunmuyorum. Yani ben adamı zaten yani şu anki yaptığı bilimsel çalışmaları da hiç tasvip etmiyorum yani. Ha, ilaç bulabilecekse, buluyorsa da takdir ederim tabii ki.
O
Ya bana ne kimin bulup bulmamadığı.
kim kim bulur?
İnsanlığı için, insanlık için bir çare yapıyorsa. Ama o böyle yani işin içerisine milliyetçilik, politika böyle aşırı derecede Mustafa Kemal'in askerleriyiz de. Ya ben Mustafa Kemal'in askeri değilim desem bana ilaç vermeyecek.
Bunlar ayrı meseleler.
Yani böyle de ha, bu, bu, bu tarz tipler.
Bu, bu, bu mevzuyu da hani bazen dediğin gibi eskiden
Ama e, yani bir adam hata yaptı. Yanlış bir şekilde çalışma yürütüyor, bilimsel bir çalışma. Yanlış bir şekilde e, Twitter'dan açıklayarak ederek yanlış bir yol güttü. Ve sen de onun ideolojisini sevmediğin için adamı linç edemezsin. Sapla samanı birbirine karıştırma. Dersin ki bu nasıl bilim dersin, geçersin. Ne lan Ahmet Taner Kışlalı'ya kadar götürdün. Alt üstü adam ilaç bakıyordu yani. İlaç yapmaya çalışıyordu.
evet, beğenirsin beğenmezsin.
Nereden çıktı Ahmet Taner Kışlalı cinayeti şimdi?
Evet.
Olmayan bir şey. Ya ondan sonra da sen ağlamayacaksın başına gelen şeyi. Bana niye bunu yaptılar?
Kesin.
O düşmanlaştırıyorsun onlar gibi sen de. Yapma bunu kardeşim.